Kedicik, ne oldu? Asansör bozuk, çalışmıyor, çıkamayacaksın evine sen.
Yine aşağı
Asan, asansör bozuk, sen evine çıkamazsın şimdi. Ne oldu? He? Sürünme de bana, niye sürünüyorsun? Niye süründün bana? He? Zehra gel, sevebilirsin bunu. Gel, ev kedisi kızım bu. Bak sürünüyor, ev kedisi bu, gel. Bu tırmalamaz kızım, gel. Gel, ev kedisi bu, gel. Tırmalamaz yavrum. Hadi gel de sevelim. Gel. Tamam, çok yaklaşma, hadi uzaktan bak, gel. Gel hadi uzaktan bak.
Anne.
Gel. Hadi uzaktan bakalım, gel. Bebek arabasını alsana. Gel hadi uzaktan bakalım. Hadi o zaman gel güle güle diyelim kediye.
Hayır.
Kedicik biz gidiyoruz.
<laughs> Bye bye.
Kedicik. Asansör çalışmadığı için merdivenlerden yürüme çıkacaksın eve, tamam mı? Tamam mı? Çalışmıyor asansör. Yürüme çık. Zehra da seni çok seviyor. Zehra sevdiğini söylesene kediye.
Şimdi.
Se- sevebilirsin. Hatta bak böyle dur, kendi geliyor. Bak gel yanıma.
Hayır.
Kendi se- sevdiği geliyor bak. Tam dursun, etrafında dolansın, gel. Hadi gel. Tamam hadi gel, güle güle yapıp gidelim. Hadi ablayı alacağız. Gel. Kurstan ablayı alacağız. Zehra sen seviyordun. Bu kedi bizim evimize mi girmişti Zehra?
Hayır.
Bebekken.
Hayır.
Kendi evi sanmıştı, bizim evimize girmişti değil mi?
Ya ben oraya onu gerçek bir gibi koymuştum ama.
Gözü terlersin. Hadi gidelim şeyin oraya da.